C H P lideri Özgür Özel'in çağrı yaptığı boykot Türkiye'de büyük ses getirdi. Pek çok ünlü isim de sosyal medyadan boykota destek verdi. Ancak bu hiç beklenmeyen sonuçlar ortaya çıkardı. T R T bir ekranlarında yayınlanan Teşkilat dizisinin başrolü Aybüke Pusat dizi kadrosundan çıkarıldı. Sebepse iki Nisan'da yapılan boykota destek vermesiydi. Ardından pek çok ünlü isim de Aybüke Pusat'a destek oldu. Furkan Andıç da ona desteğini sosyal medyadan gösterdi. Ancak o da T R T bir'de yayınlanan diziden çıkarıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da boykota destek veren ve sosyal medya paylaşımı yapan on altı kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Bu gözaltılar arasında çok tanıdığımız bir isim de vardı. Şakir Paşa ve Ailesi dizisinin başrolü Cem Yiğit Üzümoğlu da gözaltına alınanlar arasındaydı. Bunların yanı sıra pek çok sosyal medya hesabı da boykot çağrısı yaptığı için erişime engellendi. Yine çok yakından tanıdığımız, ekranlardan bildiğimiz Rojda Demirer, Alican Yücesoy Twitter hesabı erişime engellenen kişiler arasındaydı. Ünlüsü, influencer'ı, yurttaşı, çalışanı herkes boykota desteğini açıkladı. Sosyal medyadan paylaşım yaptı. Peki anayasal hakkı kullanmanın sonuçları bu kadar ağır olmalı mıydı?